Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Camtasia programı ile nasıl video oluşturulur, bununla ilgili bir video hazırladım, hazırlıyorum. Bu videomda arkadaşlar sizlere ekran görüntüsü nasıl alınır, ekran görüntüsü alarak bir video nasıl oluşturulur, bununla ilgili bilgi vereceğim. Ben bu uygulamayı da bu şekilde çok fazla kullandığım için böyle bir video çekmeye ihtiyacı hissettim. Faydalı olacağını ümit ediyorum. Çünkü ben videolarımın çoğunu bu şekilde ekran görüntüsü alarak hazırlıyorum. PowerPoint'te hazırlamış olduğum sunumları, ondan sonra yapmış olduğum bazı tanıtımları ya da ne diyeyim bazı sitelerle ilgili bilgileri kanalımda da görebilirsiniz zaten. Bununla ilgili bilgileri bu şekilde ekran görüntüsü alarak bir mikrofon da buna bağlayarak arkadaşlar anlatımlarımı yapıyorum. Bugün de sizlere arkadaşlar bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Bir Camtasia serisi çekmeyi planlıyorum. Camtasia'da bilmiş, bildiğim şeyleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Bugün ilk olarak arkadaşlar ekran görüntüsü nasıl alınır bunu anlatacağım. Daha sonra da Camtasia içerisinde yapılan düzenlemeleri de farklı videolarla sizlere sunacağım. İlk olarak ekran görüntüsü nasıl alınır? Şimdi arkadaşlar e, burada şu üst kısımda record kısmı var. E, Record'a bastığımızda arkadaşlar şu altta e, şu şekilde bir bölüm e, çıkıyor. Kayıt bölümü. Şu anda da zaten e, videoyu kaydediyor arkadaşlar. Aynı zamanda da video çekmiş oluyoruz. YouTube için bir, bir video hazırlamış oluyorum yani. Burada arkadaşlar e, şuradan kayda başla dediğimizde arkadaşlar kayıt işlemi başlıyor. Ekranda yapmış olduğum bütün eylemleri e, kaydını alıyor. E, isterseniz beğenmediğiniz takdirde şuradan delete tuşundan silebiliyorsunuz. Veya videonuza ara vermek istiyorsanız arkadaşlar şuradan pause tuşuyla ara verme durumunuz var. Ayrıca arkadaşlar burada bir de şurada audio kısmı var. Audio kısmından da sesinizi yükseltebilirsiniz. Bu şekilde de düzenleme yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu arka plana alıyorsunuz. Daha sonra işte böyle bir ekrana geliyor. Yapmış olmak, yapmış olduğunuz bir çekime başlıyorsunuz. Diyelim ki çekiminiz bitti. Bittikten sonra arkadaşlar şuradan stop tuşuna bastığınızda arkadaşlar ekrana çekmiş olduğunuz bütün her şeyi arka plandaki şu görmüş olduğunuz programın içerisine aktarıyor arkadaşlar. Şimdi görelim bakalım nasıl yapacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şu anda buraya aktardı. E, şu bizim biraz önce çekmiş olduğumuz videonun e, şey bölümü. E, buradan görebiliriz. Bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bizim bütün eylemlerimizi çekmiş durumda. E, burada arkadaşlar yapmanız gereken şey tabii ki çekmiş olduğunuz videoda e, eklemek istediğiniz yerler olabilir. Yani çıkarmak istediğiniz yer de olacaktır. E, istemediğiniz yerleri çıkarabilirsiniz. Buradan kesebiliyorsunuz. Başına intro koyabilirsiniz. Sonuna e, bir e, transition dediğimiz e, geçiş koyabilirsiniz. Bitiş şeklinde. E, belli bölgelerine e, kesip o aralara geçişler verebilirsiniz. E, yani bunun üzerinde bir sürü oynamalar yapabilirsiniz. Fakat ben e, bu videomda e, size sadece ekran görüntüsü nasıl alınır bununla ilgili e, bir video çekeceğim demiştim. E, diğer bölümlerini de e, ayrı ayrı videolarda sizlere göstereceğim. E, diyelim ki videomuzu hazırladık arkadaşlar. Bu bizim videomuz. Biz bu videomuzu e, taslağımızı videoya çevireceğimiz zaman arkadaşlar şurada share tuşu var. Share tuşuna bastığımızda local file var. Local file'a tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. E, buradan videonuzun boyutunu belirliyorsunuz. Yani yedi yüz yirmi olabilir, dört yüz seksen olabilir. Ben daha çok bin sekseni kullanıyorum. bin sekseni e, işaretliyorsunuz ve devam diyorsunuz. Bu bölümde şu tiki kaldırırsanız sizin için iyi, gereksiz bir sürü dosya e, oluşturuyor. E, bunu tiki kaldırdığınızda ise sadece videonun e, bir dosyası oluşuyor. Onun dışında gereksiz hiçbir dosya oluşmuyor. Şurada project name'i, yani videonun ismini yazıyorsunuz. E, ve daha sonra da sona tıklayıp aynı program varmış. E, hayır diyelim. Şuraya e, ilave edelim. Son dedik. Evet, şu anda e, hızlı bir şekilde çevirme işlemini yapıyor. Tabi buradaki çevirme işlemi tamamen e, sizin bilgisayarınızın hızına bağlı bir durum. Ve aynı zamanda da videonun uzunluğuna bağlı. Video içerisinde kullanmış olduğunuz e, efektlere bağlı ya da ne diyeyim kullandığınız resimlere bağlı. Onların ağırlığına göre değişiyor hızı bunun. E, burada artık biraz da sabırlı olmanız gerekiyor. Bu şekilde kaydı yapıp e, bekliyorsunuz. Şu anda hızlı gidiyor. Çünkü yaklaşık iki buçuk, iki buçuk dakikalık bir e, video çeviriyor. Ve herhangi bir üzerinde oynama yapmadık arkadaşlar. E, şu anda muhtemelen bunu çok kısa sürede yapacak. Ama diyelim ki yaptınız, oynama yaptınız. on beş yirmi dakikalık bir süre içerisinde sürelik bir video çekecekseniz eğer bu yarım saate kadar bulabiliyor videonun. Tabi bu benim bilgisayarımla alakalı da bir durum olabilir. Ama dediğim gibi bilgisayarınızın işlemcisi ve hızı yüksekse bu daha da aşağı düşebilir.
Evet arkadaşlar, video çevirme işlemi tamamlandı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere
Şu anda gördüğünüz gibi şu anda video oluşmuş durumda. Şuradan size zaten videoyu hemen bittikten sonra açıyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Camtasia çok bazı zaten e, videoyu kaydediyor arkadaşlar.
Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi toplamda yaklaşık üç dakikalık bir video olmuş. Evet, video video çevirme işlemi bu şekilde arkadaşlar. Ee, videonun diğer içerikleri ile ilgili, yani nasıl kesme yapılır, nasıl e, montajlama yapılır ya da nasıl e, transition geçiş yapılır, intro nasıl verilir, bunlarla ilgili e, bilgileri e, diğer e, videolarımda ayrı ayrı yapacağım. Çok sıkmak istemiyorum. E, bununla, bununla ilgili de ayrı videolar hazırlayacağım. E, umarım faydalı olmuştur. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videoma da beğeni atarsanız sevinirim. E, bildirimleri açarak bundan sonraki gelecek videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.